İlk kez bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yollara çıkan Land Rover Defender yenilendi. İşte milyonlarca üretilen aracın yeni hali. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Land Rover iki bin on altı yılında son Defender'ı üretim bandından çıkardığında bu efsanevi arazi aracının hayranları derin bir üzüntü yaşamıştı. Bu olaydan tam üç yıl sonra marka Frankfurt Otomobil Fuarı'nda yeni Defender'ı sergiledi. Uzun yıllar boyunca ufak değişimlerle hayatını sürdüren Defender bu kez tam anlamıyla farklılaşmış. Aracın ön bölümü eskisi kadar köşeli olmasa da Land Rover ailesinin diğer üyelerinden sert. Dikdörtgen farların içinde B M W'nin Angel farlarını andıran L E D yarı dairesel bir kısım bulunuyor. Radyatör ızgarası belirgin düzeyde kapalı. Tamponun alt kısmına ise arazi koşullarına karşı bir kaplama eklenmiş. Yan tasarıma geçmeden Defender'ın eskisi gibi kısa üç kapılı hem de uzun beş kapılı versiyonunun olduğunu hatırlatalım. Neredeyse doksan derece eğimle yükselen A sütunu tavanda düz bir çizgiyle arkaya uzanıyor. Arka kısımsa dik bir açıyla tampona iniyor. Arka kısım o kadar modern görünüyor ki sanki üretimden çok bir konsept otomobili andırıyor. Kare formlu küçük stoplar ve çıkık tampon güzel görünüyor. Yedek lastik tüm seçeneklerde yatay açılan bagaj kapağının üzerinde yer alıyor. Aracın iç mekanında tam bir devrim yaşanmış. O eski ilkel iç mekan yerine günümüz standartlarını karşılayan teknolojik bir iç mekan sunuluyor. Aracın göstergeleri dijital tasarlanmış. Dört kollu direksiyon simidi yaşlı görünse de üzerindeki butonlarla pek çok işlevi yerine getirebiliyor.
Orta konsolda ise dijital ve dokunmatik ekran unutulmamış. Markanın yeni bilgi eğlence sistemi Pivi Pro ilk kez Defender'da kullanılmış. Bu modern sistem over the air denilen şekilde, yani uzaktan güncelleme de alabiliyor. Sistemin kullandığı ekran da on inç büyüklüğünde. Land Rover bu sistemin hızlı tepkiler verdiğini ve karmaşık menülere sahip olmadığını da vurguluyor. Defender'ın ilginç bir diğer özelliği ise ön koltuk aralarındaki gizli üçüncü koltuk. İstenildiğinde bu koltuk açılıp araç altı kişiliğe çevrilebiliyor. Kullanılmadığı zamansa bu alan katlanıp kol dayama ve büyük bir saklama gözüne dönüşüyor. Yeni Defender'ların piyasaya çıkacak ilk versiyonu Defender yüz on olarak adlandırılan beş kapılı gövde tipi olacak. Bu araç beş koltuklu veya yedi koltuklu olarak seçilebiliyor. Defender doksan adlı üç kapılı kısa versiyonsa altı kişiye kadar yolcuyu taşıyabiliyor. Araçtaki güncel motor seçenekleri iki adet dizel, bir adet turbo benzinli dört silindirli ve bir adet de sıralı altı silindirli hafif hibrit motor olarak sıralanıyor. Land Rover bunlara ek olarak plug-in hibrit motorlu, yani şarj edilebilen Defender modelinin de iki bin yirmi yılında hazır olacağını belirtiyor. Aracın dizel motor seçenekleri iki litre hacminde. Baz seçenek iki yüz beygir, dört yüz otuz Newton metre tork üretirken bir üst seçenekte tork aynı kalırken güç iki yüz kırk beygire çıkıyor. Turbo benzinli motor da iki litre hacminde. Bu motor üç yüz beygir güç, dört yüz Newton metre tork üretiyor. Bu motoru Evoque ve Jaguar E-Pace modellerinden de tanıyoruz. En güçlü Defender'da ise üç litre hacminde altı silindirli bir motor görev yapıyor. Bu motor ufak bir elektrik motoru ve ufak bir lityum iyon batarya paketi ile kombine halde çalışacak. Bu motor dört yüz beygir güçle beş yüz elli Newton metre tork üretiyor. Bu motorla donatılan Defender sıfır yüz hızlanmasını beş nokta yedi saniyede tamamlıyor.
Tüm motor seçeneklerinde sekiz kademeli otomatik şanzıman kullanılıyor. Yeni Defender, Land Rover'ın Terrain Response iki adlı gelişmiş sürüş destek sistemine de sahip. Buna ek olarak manuel olarak kilitlenebilen orta diferansiyel ve otomatik kilitlenen arka diferansiyel özellikleri de araçta yer alıyor. Havalı süspansiyonlarsa isteğe bağlı olarak alınabiliyor. Havalı süspansiyon sistemiyle donatılan Defender en yüksek konuma getirildiğinde yerden yirmi dokuz nokta beş santim yükseliyor. Land Rover, Defender yüz on adlı beş kapılı versiyonunda yaklaşma açısının kırk derece, karın açısının yirmi sekiz derece ve uzaklaşma açısının da otuz sekiz derece olduğunu belirtiyor. üç kapılı versiyonsa kırk derece yaklaşma, otuz bir derece karın ve otuz sekiz derece uzaklaşma açısı sunuyor. Yeni Defender doksan santim derinliğinde sudan geçebiliyor. Ayrıca ClearSight Ground View adlı çevresel kamera sistemi arazi sürüşlerinde sürücülere kolaylık sağlıyor. Yeni Defender'ın aksesuar paketi de çok zengin. Explorer Pack adı verilen paket alındığında araca bir şnorkel, tavan rayları, C sütunu üzerinde eşya taşıma kutuları ekleniyor. Bununla da yetinmeyen müşteriler ekstra olarak tavan merdiveni ve ekstra gövde korumaları da alabiliyorlar. Adventure Pack adlı paket alındığında ise altı nokta beş litrelik su deposu ve buna bağlı bir hortumla duş aparatları, bir hava kompresörü ve yan eşya taşıma kutuları geliyor. Country Pack adlı pakette ise iç mekanda saklama gözü sayısı artıyor. Kısa süre içinde dünya pazarlarına çıkacak olan yeni Defender'ın gelecek yıl Türkiye'ye de gelmesi bekleniyor.